Eğer hamileyseniz, anneliğe geçiş sürecindeyseniz doula kelimesi sıklıkla karşınıza çıkıyor olabilir. Ve çok yaygın bir meslek olmadığı için tanımı, ne olduğu tam olarak kafanızda oturmamış olabilir. Doula, bilgisi, birikimi ve deneyimiyle anneye yol gösteren, annenin korkularıyla baş etmesine yardımcı olan, doğum deneyimi boyunca kesintisiz bir şekilde annenin yanında bulunan, doğumlarda kadınları ve aileleri desteklemek üzere eğitim almış, bu işi profesyonel olarak yapan kişidir. Mahremiyetinizi korurken bir yandan da size sakin, huzurlu bir ortam sunar. Aslında meslek tanımı yeni olsa da daha önce tecrübe etmiş kadınların doğumlarda diğer kadınlara destek olması çok da yeni bir şey değil. Doulanın farkı ise bunu sizin kararlarınıza saygı duyarak tarafsız bir şekilde yapmasıdır. Kendi tercih ve deneyimlerinin sizin doğumunuzu etkilemesine izin vermez. Örneğin anneniz ya da eşiniz size destek verirken onlar da aynı yolculukta anneanne ve baba olacakları için doula kadar tarafsız ve sakin bir şekilde destek vermeleri çok zordur. Ya da doğumunuza katılan bir arkadaşınız fark etmeden de olsa, çok iyi niyetli de olsa doğum ile ilgili kendi fikirlerini size empoze etmeye çalışıyor olabilir. Bir yandan da hastanedeki işlerin nasıl yürüdüğünü bilen, size medikal prosedürlerin çevirisini yapabilecek birisinin yanınızda olması sizin için büyük bir avantaj sağlar. Doulalar, doktorlar ve ebeler gibi tıbbi sorumluluk taşımadığından onlar işin tıbbi boyutuyla ilgilenirken doulalar sadece annenin iyilik haline odaklanırlar. Her şeyden önemlisi doulanızın yanında kendinizi rahat hissetmenizdir. Hepinize sevgiyle, kesintisiz bir şekilde desteklendiğiniz, hayatınız boyunca sevinçle anlattığınız bir doğum diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.